Maşallah. Maşallah abi.
Gel.
Daha yapacağım buraya, aman atın buraya. Bir dullara gittim.
Nereye sen?
Hoşuna göre. Üzümü yavaş. Yüzeceğim gene. Sen de.
Büyükler 100 lira, ufaklar 50 lira Halil abi.
He. Şunu göstermeye kalkarım.
Emek emek.
Bunun gacırtısı iyi gelir.
He gel. Çeke çeke gel.
Şuraya girin.
Bu tarafa geçme.
Araba satan yerleri geçiyor.
Onu bu tarafa geçme.
İlk yolda. O Tekerek köyünün mezarlığı var.
Tekerek mezarlığı
Mezarlığı var mı? Orada
Üç geçit var ya bir tane. Onu geçiyor. Ha sen iki tay geldi. Evet, seyircilerin petrol falan var. Ne bunların?
Evlerimiz de güzel. Sağlıklı. Yapandan, şeyden çok Allah razı olsun. Memnunum. Başka da bir sıkıntımız yok. Şimşir ağacı. Burada daraklık derik biz. Başka da şimşir derler. Vatandaşına getirip dağdan getiriyorum. Çok az bulunan bir ağaç. Her yerde bulunmaz. He, sağlam, parlak.
Bu çok
Yaşı yumuşak, kurusu çok sert olur. Kurusunu bir şey kesmez. Ben dedemin zamanından beri yaparım. Eskiden hep bundan yerlerdi. Demir kaşık yoktu. Ama her eve olacaktı bu yani şart. Onu herkes de yapardı. Bu da tencereler cızmıyormuş. Onun için buna havas ediyor. Demir kaşık da cızıyor ya. Ondan da havas ediyor. Günden işte.
Sağlıklı bir de.
Sağlıklı. Mide hastalığına faydalı diyor. Bunun ne faydası olacak ya? Televizyon söylüyor bunu. Tanesi yüzünden el arası.
Kime satıyorsun bunu? Kim alıyor?
Kim alırsa ona vatandaş. Benim yok.
Yani Maraş'a mı götürüyorsun?
Burada gelip evde alıyorlar. Maraş istek oluyor, salıyor. Türkiye'de benim kaşım gitmediği yer yok. Rize, İstanbul, Ankara. Çünkü öğretmenler gelir her yere götürür. Kimine parasını, kimine hediye. Benim işim bu. Ayağım sakat, bir yere gidemem. Vatandaş getirirse yapıyorum işte, yoksa da yok.
Bitti.
Haritacıyı götürdüm. Bu yanlış dedi.